Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, geçen gün Türkiye-Hollanda maçı vardı. Onunla ilgili böyle bir e, maç daha yeni başlamıştı. Ufak yorumlarda bulunduk. Maçı dört iki yendik. Kazandık daha doğrusu dört iki. Şimdi de biraz sonra başlayacak Türkiye-Norveç maçı. Onunla ilgili oğlumla bir iki şey yapmak istiyoruz. Yorum yapmak istiyoruz. Bakalım neler olacak. Hani geçen gün Hollanda maçını dört iki yendik. Kazandık. Çağlar vardı demiştik. Şimdi az önce kadrolar açıklandı da göremedim. Kadroda kim var? Ha. Bunlar ne? Yok, bunlar yedeklermiş. Geçelim. Yedeklerde Cenk Tosun var. Taylan Antalyalı var. Ozan Kabak var. Aa, Ozan'ı yedeğe çekmiş. Kim var şeyde?
Neydi?
Defansta kim var? Neyse. Ne diyorsun oğlum? Norveç maçını ne yaparız?
Ezeriz.
Ezer miyiz lan gerçekten?
Evet.
Gerçekten güveniyor musun takıma? Dört tane attık öbür takıma.
Evet.
Bu takımı, bu takımda biraz güçlü oyuncular var yalnız.
Ney var?
Haaland diye bir tane forvet var.
Uf, o bizim.
Sağlam bir forvet. Bizde de var sağlam forvet de. İnşallah kazanacağız.
Baba, gereken şey kaleci iyi ol. Kaleci iyi olursa her şey iyi olur.
E, bizim kalecimiz fena değil. Güzel.
Değil mi?
Yani forvetimiz kim biliyor musun?
Kim?
Burak. Bakayım Burak şu an.
Burak Yılmaz. <laughs>
Burak Yılmaz, evet, forvette bak şu en önde beyazlı var ya bak. Maçtan bir görüntü alalım. Şöyle. Görünüyor mu?
Bakayım dur. Birazcık.
Yani biz diyoruz ki kazanırız diyoruz ama kaç kaç olur? Skor tahmini yapalım mı Çağlar? Kaç kaç biter?
Tamam. Bence iki bir ya da üç bir Türkiye alır.
iki bir ya da üç bir.
Hı hı.
Aslında güzel yorum. Ben de şöyle diyorum. Ya bir sıfır yeneriz ya iki bir yeneriz.
Bilmiyorum. <laughs>
Ya bir sıfır ya iki bir. Bakalım maçtan sonra. Şimdi ben bunu YouTube'a yükleyeceğim biraz sonra Çağlar.
Hı hı.
Tamam mı oğlum?
Hı hı.
Maçtan sonra bakarız sonuca göre. Konuşuruz. Evet. Var mı bir şey söyleyeceğim bir şey var mı oğlum? Maçımız maçla ilgili fazla bir hani biz kazanırız diyoruz. Bakalım bir de totem gibi oldu. Kazan birazcık maçla ilgili konuşunca oğlumla dün yani mesela şey geçen gün Hollanda maçını güzel geçirdik. Aldık maçı. Bu sefer de inşallah şanslı geliriz he. Değil mi? Biz şanslı gelirsek e, kazanırız Norveç maçını.
Kazanırız.
Şu an beyaz formalar biziz. Kırmızılar onlar. Aha orta. Hadi. Lan neredeyse kaleye gidiyordu ha. Tamam.
Ee, görüşmek üzere çocuklar. Hepinizi çok seviyoruz. Oğlum bir şey söylemek istiyorsan söyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Aşağılarda yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, yani şu an bizim bizim takipçilerimiz biraz az.
Sizi çok seviyoruz.
Ya aslında takipçi kasma falan peşinde değiliz. Biz hatıra olsun diye bu kanalı açtık da. Ha, bize ileride bakarız değil mi oğlum? Bakarız, kendi videolarımızı izleriz.
Hı hı.
Hatıra kalır. Ee, ama takipçimiz olsa da fena olmaz. Yani takip edin bizi. Yor- Yorumda bulunun.
<laughs>
Beğenin değil mi oğlum? Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Kalp kalbe. Kalp kalp kalp. Yap yap kalp yap oğlum. Hepinizi seviyoruz.